Baykar'la ilgili özellikle Amerika'da işte Kongre, Temsilciler Meclisi'nde zaman zaman raporlar veriliyor. İşte Dış İlişkiler Komisyonu'nda en son bir milletvekili işte şey densin dedi, işte ambargo konsun, Amerika'nın bazı parçaları vermesi engellensin falan filan gibi şeyler konuşuyordu. Da çok da komikti o. Bu arada öyle parça da yokmuş zaten. Yani öyle parça da almıyormuşsunuz. Ama çok belli ki Batı'da Baykar'ın bu şeyi, başarısı çok da böyle ay ne güzel helal olsun gibi alkışlanmıyor. Bayağı da rahatsız olan var. Çünkü çok da normal.
Rahatsız olanlar da var. Yani övüldüğü de çok oluyor ama işte bir taraftan Azerbaycan olursa konu <laughs> katil İHA'lar oluyor.
Çünkü burada tabii zaten sonra ortaya çıktı ki orada bir diasporanın etkisi varmış o Dış İlişkiler Komisyonu'na.
Azerbaycan olursa katil drone, aynı gazetenin 6 ay, bir sene arayla katil dronlar, sonrasında da umudun silahı diye manşet attığını görebiliyorsunuz.
Evet.
Konudan konuya değişiyor. Yani düşünün ki ne kadar gayrimeşru bir istiladır Karabağ'ın işgali ve ne kadar haklı bir mücadeledir. Ama elbette çifte standart dünyada ancak çifte standardı ancak yenmenin yolu işte tek yürek olup aynı zamanda elbette bileğinizi büktürmeyecek şekilde teknoloji geliştirmeyle oluyor.
Ama bu şeyi siz de görüyorsunuz değil mi? Yani böyle çok Batı'da çok size sevgi dolu gözlerle bakmıyorlar. Özellikle Amerika'da belli bir kesim bu işlerin, yani bölgedeki güçler dengesi değişiyor çünkü. İşte baktığınız zaman Çin, Amerika, İsrail, Rusya, bunlar dünyanın her tarafında emperyal olmak isteyen güçler ve temelini bunu savunma sanayiyle yapıyorlar. Biz savunma sanayinde bu noktaya gelerek bu işte biraz dengeyi değiştiriyoruz ve burada tabii temelde Baykar'ın adı geçiyor. Ve Baykar'la ilgili de ben görüyorum böyle bir arkada böyle bir çalışma da var. Siz de görüyor musunuz bunu?
Evet, yani senatörlerin imza topladığı dönemleri de gördük. Sonrasında Ukrayna ile biraz yumuşadı. Elbette bu bir yarış. Biz vazifemiz neyse onu yapacağız. Onlar da vazifelerinin gereğini yapacaklar. Biz yolumuzdan dediğim gibi Allah ömür verdikçe dönmeyeceğiz. Elbette rahatsız olmaları bizi mutlu etmez ama şunu az çok söylüyor. Doğru yolda ilerlediğimizi söylüyor diyebilirim.
Aliyev'e şeyi sordular. Ne kaç tane İHA'nız SİHA'nız var? O da yeteri kadar var dedi. <laughs> Türkiye'de ne kadar var İHA SİHA? Bunları açıklamak yani ulusal güvenlik açısından bir tehdit oluşturuyor. Mesela uçak sayısını falan biliyoruz, gemi sayısını biliyoruz. İHA SİHA sayısını da bilebiliyor muyuz?
Tabii Silahlı Kuvvetler Savunma Sanayi Başkanlığı açıklıyor. Ufaklardan çok var. Yani biz Bayraktar TB2 ile Akıncı yapıyoruz. Ufaklardan çok sayıda var. Yani bu arada Bayraktar TB2 en çok konuşuluyor ama en fazla, en adaptif o olduğundan, en gelişmiş olduğundan değil. Yani mesela Akıncı daha gelişmiş veya Aksungur Bayraktar TB2'den daha gelişmiş. Yani daha üst sınıf ama biraz böyle Akıncı da mesela çok çok daha az konuşuluyor. Çünkü diğeri daha ufak olmasına rağmen çok daha işte bir anlamda görev performansı da daha düşük olmasına rağmen çok daha kolay adapte edilebilecek bir teknoloji ve çok daha pratik, çok daha maliyet etkin. O yüzden çok konuşuluyor. Türkiye'nin 150 civarında Bayraktar TB2'si var. Ufaklardan çok sayıda var. Daha büyük sınıftan daha az var. Yani Akıncı şu anda 12 oldu galiba ve asla Bayraktar TB2 kadar olmaz. Bol miktarda Anka var. Tam sayısını bilmiyorum. Bakmak lazım envantere.
Baykar'a direkt veya indirekt bir ambargo var mı?
Tabii yıllardır halihazırda yıllardır var aslında ambargo da son dönemde biraz böyle basında, son birkaç yılda basında çok yer buldu. Aslında yıllardır Türkiye savunma sanayisine büyük bir ambargo var. Özellikle bu millileşme vizyonuyla birlikte adım adım meyvelerini vermesiyle yani dediğim gibi %85'i yurt dışına bağlıydı. Yani yerlilik oranı ancak %15'ti. Şimdi %70'lere vardı. Bu ilerledikçe tabii yani belli bir yol aldıktan sonra işte 10. senenin sonunda yavaş yavaş ürünler, teknolojiler çıkmaya başladı. Onlar da görev yapmaya başlayınca bu Batı'nın dikkatini çekti ve bazı teknolojileri kullanamazsınız dedi. İlk demişler, hepsinin yerlisi yapıldı zaten.
Hala diyorlar mı?
Yapılıyor sürekli. Tabii tabii halen de.
En çok kim mesela?
Almanya'dan çok ciddi var ama çok dediğim gibi önemli değil. Türkiye çok geniş bir yelpazede bir ekosisteme kavuştu bu sayede.